Merhaba sevgili dinleyiciler. Evde Program Var radyo programımıza hoş geldiniz. Hepinize iyi Ramazanlar diliyoruz. Yeniden sizlerle birlikteyiz. Bugünkü gündemimiz bireysel farklılıklara saygı. Konuğumuz ise Merve Dönmez. Merhaba Merve, hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim Ekrem, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim Merve, teşekkür ederim. Konumuzdan başlayalım istersen Merve. Günlük yaşamda sıkça duyduğumuz bireysel farklılıklar ve bireysel farklılıklara saygı nedir? Bu konuda ne düşünüyorsun? Bize neler söylemek istersin?
Öncelikle bireysel farklılık için kısaca adından da anlaşılacağı üzere insanları birbirinden ayıran özellikler diyebiliriz. Peki bu bahsettiğimiz özellikler neler? İnsanları birbirinden ayıran özellikler için fiziksel, duygusal, ilgi, yetenek ve tutum farklılıklarını kapsıyor demek doğru olur aslında. Duygular, düşünceler, ilgi alanları, yetenekler, kişilik özellikleri, yaşam tarzları ve daha buraya ekleyebileceğimiz pek çok şey her insanda farklı. Hiçbir insan tam olarak diğerine benzemiyor. Çok benzediklerini düşündüğümüz kişilerin bile mutlaka farklı özellikleri var. Ortak özelliklerimizin olması ne kadar olağansa farklı özelliklerimizin olması da aslında bir o kadar doğal. Fiziksel olarak çok benzer gözüken ikizler bile birbirinden farklıyken toplumda her insanın farklı farklı özelliklere sahip olmasına şaşırmamalıyız bence. Bu farklılıklar beraberinde tabii ki saygıyı da getiriyor. Çünkü sağlıklı insan ilişkileri ancak farklılıklara saygıyla kuruluyor.
Hı hı.
Bir de şöyle bir durum var, buna da değinmek isterim. İnsanlar bireysel farklılıklara yol açan özelliklerini kendileri tercih ederek dünyaya gelmiyorlar zaten. İnsanlar doğdukları anda ailelerinin ait oldukları topluma, ailelerinin ait oldukları ülkeye, dile, dine ve ırka sahip oluyorlar. Bir insanın bireysel farklılıklara yol açan özellikleri o insanın kendi seçimi değil de ailesinden kendisine geçen özellikleri olarak değerlendirmekte fayda var aslında. Bu nedenle insanları kendi seçimleri olmayan özellikleriyle küçümsemek, aşağılamak büyük bir haksızlık olur. Ayrıca bir insanı zaten tanımlayan şeyler yalnızca bunlar olmamalı. İnsanların bu kadar sıkıştırılması, kalıba sokulması çok yanlış. İnsanın dünyaya gelmesinin ardından edindiği kişilik özellikleri, ortaya koydukları davranışları vesaire bu şekilde bu özellikleriyle insanlar bir birey oluyorlar. Bu sebeple toplum içinde bir bireyi yargılarken ona ait olduğu ırka, ülkeye, dile, dine göre eleştirmemek gerekiyor. Ve senin dediğin gibi Ekrem, günlük hayatta bireysel farklılıklara saygı kavramını çokça duyuyoruz gerçekten. Ancak sadece duyuyoruz. Sanki bana üzerinde çok düşünmüyoruz. Veya bunu ne kadar gerçekleştirebileceğimizi çok umursamıyoruz gibi geliyor.
Bireysel farklılıklara saygı konusunda herkes hemfikir. Kime sorsak bireysel farklılıklara saygı duymalı mıyız? Çoğu kişi bir dakika bile düşünmeden evet tabii ki cevabını verecek. Kulaklarımız bireysel farklılıklara saygının gerekliliğini duymaktan ne kadar çok nasibini alıyorsa gözlerimiz de bir o kadar bu saygıyı görmekten mahrum kalıyor açıkçası. Düşünce olarak çoğumuz evet buna katılıyoruz ancak uygulama konusunda ne yazık ki eksikliklerimiz var.
Çok doğru söylüyorsun Merve. Bu konuda toplum olarak gerçekten büyük eksiklerimiz var. Bunları telafi edebilmek adına bilinçlendirme çalışmaları bu şekilde daha çok yapılması gerekiyor. Birbirimizi anlamamız, dinlememiz gerçekten bunlar önemli şeyler olması gerekiyor. Teşekkür ediyoruz. Peki bireysel farklılıklara saygının oluşmasını ve gelişmesini etkileyen etmenler neler?
İlk olarak her şeyde etkisi önemi yadsınamaz olan aile, bu saygının küçük yaşta çocuğa kazandırılması açısından tabii ki merkezde bulunuyor. Bu açıdan ilk etken aile diyebiliriz. Daha sonra eğitim, sosyal çevre ve bunu kitle iletişim araçları, okunan kitaplar, izlenen filmler, yaşanılan coğrafya izliyor. Bireysel farklılıklara saygının oluşmasını, gelişmesini sağlayan etmenleri bu şekilde sıralayabiliriz.
Peki, teşekkürler Merve. Biraz önce sen de eksiklerimiz var dedin. Ben de buna vurgu yaptım. Bu eksiklikleri nasıl tamamlayabiliriz? Bireysel farklılıklara saygının etkiliğini nasıl artırabiliriz? Birkaç öneride bulunmak gerekirse ne dersin?
İnsanlar ırk, din, etnik köken, cinsiyet, dış görünüş gibi özelliklere göre kişileri gruplara ayırmayı, kendilerine benzemeyeni sevmemeyi ve hatta nefret etmeyi çoğunlukla ailelerinden, diğer yetişkinlerden, akran gruplarından, filmlerden ve kitaplardan öğreniyorlar. Farklılıklara saygı aslında küçük yaşta eğitimle çocuklara kazandırılması gereken bir değer. Farklılıklara saygı tohumlarını ne kadar erken çocukların zihinlerine ekersek ileride bir o kadar kalıcı olacağına inanıyorum ben. Bu da eğitimle olacaktır. Tabii bu süreçte ailenin de işbirliği içerisinde olması da önem arz ediyor. Büyükler bilinçli ya da bilinçsiz olarak çocuklara kendi kalıplaşmış tutumlarını aktarıyorlar. Bazen de farklı gruplara karşı gösterdikleri davranışlar çocuklar tarafından örnek alınıyor. Bu noktada aile çocuğuna iyi bir rol model olmalı. Önyargı ve ayrımcılık problemini dile getiren tartışmaları açmak konusunda girişimci olarak çocuklarına seyirci kalmamayı öğretmeli, diğerleriyle beraber değişiklikler yaratma cesaretine ve özgüvenine sahip olma konusunda örnek olmalıdır. Bunun yanı sıra erken çocukluk döneminde çocuklar çatışma, kızgınlık gibi hislerle yaratıcı ve şiddetten arınmış yollarla başa çıkmak yerine farklılıklara biraz daha hoşgörüsüzlük göstermenin aslında kabul edilebilir bir tepki olduğunu öğrenmeye daha yatkın oluyorlar.
Çocuğun farklı kültür, grup ve bireylere hoşgörüyle yaklaşması için bazı becerilere sahip olması gerekmekte. Bu amaçla eğitim sürecinde aileyle tabii ki işbirliği içinde farklılıklara saygı eğitimine planlı bir biçimde yer verilmeli. Bu farklılıklara saygı eğitiminin amaçları da farklılıkların zenginliklerimiz olduğu bilincini geliştirme, her çocuğun çeşitli geçmişlerden gelen insanlarla rahatça ve empati göstererek etkileşime girmesini özendirme, ayrımcılık karşısında her çocuğun kendisini ya da başkasını koruma becerilerini güçlendirebilmek olmalı. Çocukların kalıplaşmış tutum kazanmalarına neden olan bir diğer etmen de kitle iletişim araçları. Televizyon programlarında, filmlerde belli ırkların ya da toplumların sürekli tembel, şiddet taraftarı gibi gösterilmesi, çocukların bu toplumlara karşı olumsuz tutum geliştirmelerine neden olur. Bu noktada da yine aileye tabii ki iş düşüyor. Çocuklarının kitle iletişim araçları ile olan yakınlığının ve izlediklerinin içeriğinin öncesinde kontrol edilip çocuğa uygun olup olmadığı denetlenmeli. Farklılıklara saygı eğitiminden ve bu süreçte ailenin de işbirliği içinde olmasından, farklılıklara saygı eğitiminin hedeflerinin neler olması gerektiğinden ve ailenin çocuğa doğru yol göstermesinin öneminden bahsettik. Bir diğer hususta çocukların okuma kitaplarını seçerken dikkat edilmesi gereken noktalar. Çocuklarımıza okuma kitabı seçerken onların çeşitlilikler ve farklılıklar hakkında bilinçlendirmesine dikkat etmemiz önemli. Farklı hayat şartlarını ve farklı grupların aynı olaylarda nasıl davrandıklarını sergileyen kitaplar seçmek yararlı olacaktır. Bu kitaplarda neler olabilir? Toplumsal cinsiyet rollerindeki çokluğu, kültürel ve etnik arka planları, yaş kavramını, engelliliği ve çeşitli yetenekleri, meslekleri ve görevleri anlatmalı. Tabii doğru bilgi ve resimleri de içermeli. Daha çok çocuklar eğer yaşı küçükse daha böyle görsel olan şeylere bakmaya eğilimliler. Günlük hayatta parçası oldukları toplumun farklı gruplarını yansıtmalı. İşte bunlar neler olabilir? Nasıl çalıştıkları, aileleriyle nasıl yaşadıkları, bayramlarını nasıl kutladıkları, boş zamanlarını nasıl değerlendirdikleri gibi. Farklı yaşam şekillerinden de tabii ki bahsedilmeli. Bunların dışında da ek olarak işte aslında hepimiz için konuşmak gerekirse daha çok çocuklara ve eğitimden bahsettim ben. Öncelikle işe kabul ile başlamak gerekiyor diyebilirim. İnsanlar diğer insanların kendisinden farklı duygu, düşüncelere sahip olabileceği gerçeğini kabullenerek işe koyulmalı. Önce biz bu gerçekle bir yüzleşelim. İkincisi de farklılıklara olan bakış açımızı değiştirmek. Farklılıkları bir tehlike olarak değil, zenginlik olarak görmek aslında işleri daha kolay hale getirecek şüphesiz. Bu konuda söyleyebileceklerim bu kadar.
Peki Merve, verdiğin bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Peki bunlara ek olarak söylemek istediğin herhangi bir şey var mı?
Evet, son kez birkaç şey daha eklemek isterim. İnsan duygu, düşünce ve karakteriyle olduğu kadar dış görünüşüyle de başka insanlardan ayrılabilir. Bu ayrım insanlar arasında bir üstünlük veya küçüklük olarak görülmemeli. Hiçbir insan farklılıkları nedeniyle suçlanma, dışlanma, alay ve aşağılamayla karşı karşıya bırakılmamalı. Farklılıkları hor görmeye ve değiştirmeye çalışmak ne hakkımız ne de haddimiz. Farklılıklara saygı göstermeliyiz. Hatta ben bu malıları biraz daha yukarı taşımak istiyorum. Farklılıklara saygı duymak zorundayız. Huzur ve uyum içinde yaşamak istiyorsak saygı duymak mecburiyetindeyiz. Sadece sözde kalmayan, eyleme dökülen, hoşgörülü, anlayışlı ve saygılı günlerin yaşanmasını diliyorum. Teşekkür ederim.
Peki Merve, programımıza katıldığın için çok teşekkür ediyoruz. Ayrıca verdiğin bilgiler de çok değerliydi. Sevgili dinleyiciler, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Birbirimize değer verdiğimiz, birbirimize saygı gösterdiğimiz daha iyi bir dünya ve daha iyi bir Türkiye dileğiyle. Hoşça kalın. İyi günler diliyoruz.